Abi selamlar. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun öncelikle. Büyüğümün küçüğümün elinden, gözünden, kaşından öperim. Hatırlarsanız Unicorn'da 4 yıl önce çekiliş yapmıştım. Böyle bir markete bakalım. Zibilli araç var. Fotoğrafları da gözüküyor. Unicorn'da öyle her Allah'ın günü oynamıyorum ama hani sizin isteyip de güzelce kullanacağınız bir şey vermek istiyorum. Hani bunlardan biri Rolls Royce zırhlı çünkü. 3 adet araba vereceğim size. Bunun bir tanesi tır olacak. Çünkü meslek yapıp daha çok para kazanın diye. Şöyle yapalım. Bir tane tır vereyim ben size. Bir tane Rolls Royce vereyim zırhlı. Tırla mesleklerinizi yaparsınız. Rolls Royce'da da artık hakkını vermeye gittiğiniz zaman hakkını verirsiniz. Diğerinde açık konuşayım. Biraz kararsızım. Düşünüyorum size ne versem diye de. İki kişilik araba vermeyeceğim arkadaşlarınızla oynuyorsunuz diye. Motorda çok kullanmazsınız diye düşünüyorum. O yüzden abi ben size en iyisi bir tane de Range Rover vereyim. Her türlü işiniz görülür. 3 farklı kişiye çıkacak. Haberiniz olsun. 3 kazananın da yedek talihlisini çekeceğim. Bunu da şöyle yapalım. Şu anda tarihimize baktığımızda 10 Nisan. Ben bu çekiliş videosunu bugün çekip yayınlayacağım size. Çekiliş bir hafta sonra açıklanacak. Bak 7 gün veriyorum. 7 günde katılın. Onun yolu da şu şekilde. Yorum yazın abi. Oyundaki nickname'inizi yorumlara yazın. Beğenip beğenmemek size kalmış. İsterseniz beğenmeyin, yani like atmayın, sorun yok. Ama çekilişte adınızı koyabilmem adına yorumlara adınızı yazın. Birden fazla yazanları çekilişe almayacağım, bilginiz olsun. Ona dikkatinizi çekerim. Sadece bir kere Unicorn Roleplay'deki karakterinizin adını yazın. Alt tire olsun olmasın önemli değil. Örnek veriyorum. Elliot Park mı? Direkt Elliot Park şeklinde veya ne bileyim Elliot Park şeklinde yazabilirsin yani. Problem değil. Bir hafta süre vereceğim size. Rolls Royce veriyoruz. Mesleklerde kullanabileceğiniz özel tırı veriyoruz. Bir tane de Range Rover veriyoruz. Hepinizi seviyorum. Bayramınız tekrardan mübarek olsun diyelim. Görüşmek üzere.